ASKON'un Konya için akademik olarak neler yapabileceği üzerinde çalışılıyor. Çok da güzel bir ekibimiz var. Sanayiye sanayi diliyle konuşan bir ekibimiz var. Ee, yine bilgiden bahsedecek olursak, ayda en az bir ya da iki defa konusunda duayen, tecrübe aktarımına e, çağırdığımız arkadaşlarımız var. Yine akademik kadrolardan kendi konusunda uzman olan hocalarımız gelip üyelerimize farklı konularda dersler veriyorlar. Ee, biz bu kalkınmanın bilinç düzeyinin artırılmasıyla, enformasyonun yayılmasıyla olacağına inanan bir ekibiz. O yüzden ASKON'da birinci önceliğimiz bilginin türetilmesi, paylaşılması, çoğaltılması ve de kullanılabilmesi, sürdürülebilir hale getirilmesi, getirilmesi. Geçmiş dönemlerden beri yine üzerinde durduğumuz ihracatın geliştirilmesiyle alakalı, aynı zamanda sadece ihracat olarak bakmamak lazım. Bu bir sosyal sorumluluk. Yeşil dönüşüm konusu bizim için çok değerli bir konu. Sanırım Konya'da bu konuyu en fazla gündeme getirip dillendirmeye çalışan S T K biz olduk birkaç yıl. Önümüzdeki dönemde bizim gibi sanayiciler için ciddi bir fırsat, aynı zamanda bir tehdit olarak karşımıza çıkan yeşil dönüşüm konusu var. Bununla alakalı güzel çalışmalar yapıyoruz. Sanayicimizi yeşil dönüşüme hazırlamak için iki bin yirmi altı döneminde karşımıza çıkacak olan yaptırımlarla ilgili neler yapılabilir? Biz bu konuyu nasıl aşarız? Bunun üzerinde çok fazla çalışıyoruz. Yine yurt içi ve yurt dışı geziler, az önceki bahsettiğim ihracatı geliştirme odaklı olarak gerçekleştirdiğimiz yurt içi ve yurt dışı gezilerimiz var. Tabii bu gezileri de turistik gezi mahiyetinde değil, B iki B görüşmeler, ticari heyetler, potansiyel işlerle alakalı gerçekleştiriyoruz. Gittiğimiz her ülkede ASKON olarak çok şükür bir karşılığımız var. Çünkü ASKON'un neredeyse ticaret yaptığımız bütün ülkelerde şubesi ya da temsilcisi bulunuyor. O arkadaşların da ciddi çalışmaları var. ASKON ekip olarak ihracat noktasında gerçekten yadsınamayacak çabalara sahip. Buradan emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Yine yaptığımız şeylerden bir tanesi inovasyonla, ürün geliştirmeyle, katma değerli ürün geliştirmeyle alakalı üniversitelerimizin ciddi bir işbirliği içerisindeyiz. Geçtiğimiz günlerde Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcımızı ve beraberindeki heyeti burada misafir etme şansımız oldu. Ve şunu gördük. Sürekli üzerinde konuştuğumuz sanayi üniversite işbirliği konusu aslında herkesin istediği, arzuladığı ama bir türlü e, istenilen verime ulaştıramadığı bir konu. Biz e, Rektör Bey'e de söyledik, Sayın Rektör Yardımcımıza da söyledik. ASKON olarak bu konunun öncülüğünü Konya'da yapmaya razıyız. Biz buna adayız.
Bizim de böyle bir talebimiz var. Bundan sonra sürekli bir arada olacağız dedik. Onlardan da çok güzel yaklaşımlar oldu. Sağ olsunlar. Yani gerçekten cesaretlendirdiler. Ee, üniversiteyle olan bağlarımızı gün geçtikçe arttırmaya çalışıyoruz. Amacımız şu: bizim üniversitemiz akademisyenlerimizi sanayiye daha fazla sokabilmek, sanayiciyi de korkmadan üniversite hocalarının yanına götürebilmek. İkisinin aynı dili, aynı jargonu, aynı literatürü paylaşmasını sağlayabilmek. Burada bir köprü vazifesi olmaya adayız. Böyle bir talebimiz var. Sağ olsun her iki taraf da bundan ziyadesiyle memnun kaldıklarını bize ilettiler. Üniversite sanayi işbirliğini fazlasıyla önemsiyoruz. Yine üniversitelerimizdeki öğrenci olan çocuklarımız, meslek liselerindeki öğrenci olan çocuklarımızın ekonomiye kazandırılmasıyla alakalı ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Bugün için Türkiye'de sayıları hiç de azımsanamayacak olan NEET dediğimiz yeni ortaya çıkan kavram, ne üniversitede ne de iş yerinde fakat baba evinde hayatını devam ettiren bir kitle var. Bu çocukları bizim ne yapıp edip aileler olarak, işletmeler olarak, basın olarak algıyı yönetebilen her kim varsa hep beraber el ele vererek bu arkadaşları ekonomiye kazandırmamız lazım. Bu konuda e, çalışmalarımız var. Sürekli üzerinde konuştuğumuz konular var. Türkiye'deki sanayi kopukluğunun ortadan kaldırılması için elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz. Önceki dönemlerde de söylediğim gibi e çocuklar meslek liselerine gitmek istemiyorlar. Bugün para eleman ihtiyacı had safhaya ulaştı. Sorunun çözümüyle ilgili herkes bir arayış içerisinde. Bizim bakış açımız şu arkadaşlar, bu konuda sizlerin de desteğini bekleriz. Çocukların meslek lisesine gidebilmesi için aile algılarının değişmesi lazım. Her toplantıda bakıyoruz, meslek liselerini konuşuyoruz. Toplantıya katılanların çoğunluğu üniversite mezunu ya da çocukları üniversiteye hazırlanan, üniversitede okuyan ya da üniversiteden mezun olmuş insanlar. Ama biz hep beraber bir araya gelip meslek liselerini tartışıyoruz. Meslek liselerinin önünü nasıl açarız diye konuşuyoruz. Bu noktada sizin de çok fazla desteğinize ihtiyacımız var. Algı olarak meslek liselerinin, ustalığın, zanaatkarlığın bu memlekette halen iyi para kazandırdığını, prestijli bir iş olduğunu, ustalığın, sanatkarlığın da bir avukatlık, hakimlik, doktorluk kadar toplum için vazgeçilmez olduğunu insanlara anlatabilmek için hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Çok fazla önemsediğimiz, üzerinde durduğumuz bir konu. Eğer sizler de fırsat buldukça gündeme getirirseniz, kaleme alırsanız, alırsanız memleket olarak, millet olarak minnettar kalırız. Değerli arkadaşlar, Konulara bir göz atıp not aldığım herhangi bir şey var mı, gözden kaçıran, kaçırdığım diye baktım ama yok. Bugün burada bir arada olmamızın sebebi, böyle bir hasbihale namzet olmamızın sebebi memleketin mevcut halini anlatmak değil. Sizinle hemhal olduğumuz konuları konuşmak. Önümüzdeki dönemde içimizdeki uhdeleri anlatmak, heyecanı paylaşmak, birlikte yapabileceklerimizi gözden geçirmek gerçekten Konya için, memleket için bizim ASKON'da sürekli dile getirdiğimiz bir konu var. Bir koltukta oturuyorsanız bir vebal taşıyorsunuz. Koltukta eylemsizliğin de bir vebali var. Doğru eylemi yapmamanın da bir vebali var. Ama koltukta kimseye zarar vermemenin de bir vebali var. Çünkü koltuğa faydalı olmak için oturuluyor. Yani eylemsiz bir koltuk baştan sona vebal. Biz de S T K olarak iş dünyasının sesini duyurmaya, bugün Konya'da bizim üç yüz aşkın üyemiz var arkadaşlar. üç yüz aşkın sanayici üyemiz var. Bu arkadaşların her birinin dertlerini dillendirmemiz lazım. Bu arkadaşların her birine, her biri için ayrı ayrı arkadaş hazırlamamız lazım. Burada da algıyı yönetebilen, yönlendirebilen, daha doğru bir deyim olur herhalde. Memleketin halinden sadece sanayicileri değil, toplumu da bilgilendiren, onlara da bir enformasyon yollayan basın mensuplarımıza da ciddi anlamda iş düşüyor. Biz dillendirmekle, bu sorunları bulmakla, kendi açımızdan, kendi bulabildiğimiz kadarıyla bu sorunlara çözüm üretmekle mükellefiz. Sizden de bu konuda destek bekliyoruz. Konya'mız için, memleketimiz için, Konya'mızın çocukları için hem sosyal anlamda, sosyal sorumluluk anlamında hem de ticari anlamda yapılabilecek ne varsa el birliğiyle birlikte yapmaya aday olduk. Sizin de bu konuda yardımlarınızı bekliyoruz. Sosyal sorumluluğa da bu arada tekrar değinmek istiyorum. Biz ASKON'un sadece ticari bir oluşum olmasına karşıyız. Bütün S T K'lar olduğu gibi ASKON'un da çok ciddi bir sosyal sorumluluk sorumluluğu var. Topluma faydalı olan her işin içerisindeyiz. Bize gelen her yardım talebinin yanında olmaya çalışıyoruz. Farklı konularda bir soru işareti uyandırabilmek için çabalıyoruz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Sabır gösterdiniz. Dinleme nezaketinde bulundunuz. Eğer Sormak istediğiniz sorular varsa elimden geldiğince cevap vermeye çalışayım.
Yani şunun için de sordum. Mesela şehirde konkordato çeken firmalar var, örnek veriyorum.
Evet.
Veya işte ihracat rakamları ve Konya ekonomisinin e, yeterli olmadığından siz de bahsettiniz.
Evet.
Mesela bu konuyla ilgili iş insanlarının bir siyasi çekincesi mi var? Yani ben bir açıklama yaparsam siyasi otoriteden e, azar işitirim, uyarı alırım endişeniz mi var? Yoksa başka sahiplerle mi geride duruyorsunuz?
Biz konuyu biraz daha fazla pencereden değerlendiriyoruz. Şimdi içeriden baktığınız zaman etrafımızdaki esnafların birçoğunda sıkıntı var. Herkes ekonomik bir daralmadan bahsediyor. Biz bunun dünyadan bağımsız bir daralma olduğuna inanmıyoruz. Dediğim gibi bugün Arnavutluk'ta da ticaret yapacak olsanız aynı sorunlardan bahsediyor. Son dönemde ben Amerika'yla çok hızlı bir ticaretin içerisindeyim. Amerika'nın en büyük beş şirketinden bir tanesi olan firmayla çalışıyorum. Açıklaması şu şekilde: günlük yetmiş beş bin dolar zarar ediyor. Çünkü bütün pazarlar daralıyor. Dünya kaldırabileceğinden daha büyük bir rekabetle, daha büyük bir tüketimle karşı karşıya. Evet, biz bunu Konya'da yaşıyoruz. Biz bunu Karaman'da yaşıyoruz, Aksaray'da, İstanbul'da, Türkiye'de. Ama çıktık, Almanya bu problemle boğuşuyor. Hollanda bu problemle boğuşuyor. Bu problemlerin dünyaya yayıldığını düşünürsek, bizim Konya özelinde yaptığımız değerlendirme biraz hakkaniyetin dışına çıkıyor. Siyasi otoritenin de kabul ettiği bir ekonomik sıkıntımız var mı? Evet var. Konkordato çeken firma sayımız fazla mı? Evet fazla. Ama bu dünyadan bağımsız, ülkenin hali hazırdaki durumunun çok kötü olmasıyla alakalı bir şey değil. Yani konkordato ilan eden, iflas eden firma sayısı Avrupa'da belki bizden daha fazla. Otomotiv devlerinden, dünyanın en büyük firmalarından bahsediyoruz. Çıkartılan işçi sayıları, sayılarına bakıyoruz. Biz bunlardan münezzeh değiliz. Biz de payımıza düşeni yaşıyoruz. Ha, gönül ister ki yaşamayalım.
Şimdi konuşmanızda meslek liselerinden bahsettiniz.
Evet.
Bu meslek liselerine baktığımız zaman tam rakamları bilmiyorum ama zannedersem üç yüz civarında Konya'da meslek lisesi var. Şey, lise var toplam. Bunun yaklaşık yüzde yirmiye yakını, yani altmışa yakını olsa gerek şey, meslek lisesi. Burada nasıl bir, şöyle bir çalışmanız var mı? Yani şu kadar meslek lisesi olsa işte çok daha iyi olur veya işte böyle bir e, altyapı çalışmanız veya e, teknik olarak işte şu kadar meslek lisesi e, bu Konya sanayisinde iyi bir iş yapar gibisinden bir veya ara eleman olayını kapatır gibisinden bir programlamanız var mı? Onu merak ediyorum. Bir de bu tabii yani şu da var, hani İmam Hatip liselerinin de Meslek lisesi sayılmasından ötürü e, çok e, şey, e, çok fazla e, emek verildi. Çok fazla gerek MÜSİAD olsun, gerek ASKON olsun, çok fazla da e, bu konularda e, eylemler de yapıldı. İmam Hatip liseleriyle şeylerin, e, düz liselerin e, üniversite imtihanına girerken ki eşit e, puanlamalarıyla ilgili falan filan. O, o zamanlarda hatırlıyorum ben yani, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Dolayısıyla e, şimdi İmam Hatip liseleri çoğaldı. Tabii onlar da meslek lisesi. Yani bu saydığımız yüzde yirminin üzerindeki, yüzde yirmiye yakın olan rakam içerisinde İmam Hatip liseleri de var. Bunlardan mesela ne kadarı e, İmam Hatip Lisesi olmalı, ne kadarı olmamalı? Yani böyle bir programlamanız var mı merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şu anda evet, Konya'daki meslek liselerinin çok görünmesinin en büyük sebebi İmam Hatip liseleri. Buradaki ana problem mevcut lise ve öğrenci altyapısından ziyade ailelerin ve öğrencilerin mesleğe bakış açısıyla alakalı olduğunu düşünüyoruz. Biz ülke olarak meslek lisesi lazımsa meslek lisesini yapamayacak bir ülke değiliz, istenildiği kadar yapabiliriz. İstediğimiz kadar oraya kadro da verebiliriz. Devlet olarak böyle bir imkanımız var. Ancak ortada şöyle bir problem var. Kimse çocuğunu meslek lisesine göndermek istemiyor ya da hiçbir çocuk meslek lisesine gitmek istemiyor. Biz maalesef okumazsan sanayiye gidersin diye yetiştirilen bir nesiliz. Ve şu andaki çocuklar da bu neslin çocukları. Hala okumayan sanayiye göndermeyi, sanayinin de bir terbiye alanı olduğunu düşünen insanlardan oluşuyoruz. Bu sosyolojik bir kırılma. Mevcut lise sayımız yetmezse bugün Konya organize sanayindeki abilerimizle, diğer S T K'lardaki arkadaşlarımızla, devlet erkanımızla, devlet olmasa bile, devletin böyle bir planı olmasa bile çok hızlı karar alıp yeni liseler oluşturabilecek kabiliyette. Yani biz bugün organizedeki firmalar olarak bir lise açabiliriz. Ama o liseye getireceğimiz doğru adamları getirebilir miyiz? Burada büyük bir muamma var. Öyle bir ülke düşünün ki çocukların gözünde mafya olmak, tornacı olmaktan daha kıymetli olsun. Öyle bir ülke düşünün ki işsiz gezmek voleyci olmaktan daha makbul olsun, daha prestijli olsun. Şimdi biz sanatı, sanatkarlığı buraya getirdik. Niye? Bizim devraldığımız nesil işte üniversite mezunlarının, okuyanların rahat ettiği, bunun dışında çalışanların, tarımda olanların, arazidekilerin, sahadakilerin daha zor şartlarda çalıştığı ortamda büyümüş insanlar. İşte benim babam, dedem vesaire. Evet, onların gözünde bir okuma algısı vardı. Üniversite mezunu olma, memur olma, işte tabiri caizse beyaz yakalı iş yapma onların döneminde kıymetliydi. Dönüp bugüne baktığımız zaman ne görüyoruz? Denklem değişmiş.
Bugün makine mühendisi pozisyonuna müracaat, müracaat eden çocuk sayısı elli, argon kaynağı bölümüne müracaat eden yetişmiş arkadaş sayısı beş. Şartları koyanlar da değişti. Bugün sahadaki ara elemanlar, ustalar, zanaatkarlar sanayide çalışma şartlarını belirliyor. Artık biz cumartesi pazarı tatil olan, haftada kırk beş saat çalışan bir sanayiye sahibiz. Yıllık iznini tam kullanan bir sanayiye sahibiz. Bunlar bu denklemin değişmesinin sonucunda. Bunlar güzel gelişmeler. Eleştirdiğim için söylemiyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesleki liselerden mezun olanlar da inanın çok kıymetli insanlar, çok kıymetli yerlerdeler. Halkımızın bunu anlaması lazım. Ama ben niyeyse benim oğlum çok iyi tornacı diye övünen bir baba göremiyorum. Benim oğlum çok iyi boya yapar. Benim oğlum çok iyi alçı yapar. Benim oğlum işte çok iyi bir fren ustası hiç göremiyorum. Çünkü hiçbir aile için çocuğunun sanayide iş yapıyor olması övünülecek bir şey gibi görünmüyor. Halbuki en çok onun övünmesi lazım. Biz lise denklemine, teknik altyapıya bu gözle bakıyoruz. Türkiye'nin eğitimle alakalı teknik altyapı problemi olamaz. Biz güçlü bir ülkeyiz. Mutlaka yatırım da yapılır, sosyal tesis de sağlanır, onlar için laboratuvar da sağlanır, çalışacakları makineler de sağlanır. Ama öncelikli ihtiyacımız şu bakış açısını değiştirmek. Yani sanatkarlar, ustalar çok kıymetli insanlar. Önce bunu anlamak lazım.
ASKON olarak ve iş adamı olarak hangi üniversiteyle işbirliği, özellikle iş garantisi, e, mezuniyet sonrası iş garantisi konusunda işbirliğiniz var? Siz de bahsettiniz konuşmanızda, e, dediniz ki biz üniversiteyle de çalışmak istiyoruz. Çalışıyoruz, ciddi konular üzerinde çalışıyoruz. Neler yapıyorsunuz? E, bunu merak ediyorum. Bir de Emre kardeşim e, Konya'da konkordato ilan eden firmalarla alakalı bir soru yöneltti ama ben bununla alakalı da elinizde bir rakam var mı? İstemediğimiz bir şey şehir adına ama e, elinizde bir rakam var mı? Varsa paylaşır mısınız? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Üniversitelerle alakalı sorunuza cevap vermeye çalışayım. O konuşmamda da bahsettiğim gibi üniversite sanayi işbirliği herkes tarafından umulan, hedeflenen, hayal kurulan bir durum. Ama kimsenin de tatmin olduğu seviyede değil. Biz bununla alakalı ne yaptık? Bizim şu anda e, araştırma dekanlığı, Selçuk Üniversitesi Araştırma Dekanlığı, geçen hafta buradaydı. Biz hocalarımızdan şöyle bir söz aldık. Bizim firmamızın Üye firmalarımızın doktoru gibi herhangi bir problemde, problem teknik olabilir, idari olabilir, sosyal olabilir, hiç önemli değil. Gittiğinde direkt derdini anlatacağı ve anlattığı derdin uzmanları olan hocalardan oluşacak bir masaya oturacağı, aynı dili konuşacağı bir ortam oluştu. Benim şirketimde pazarlamayla alakalı problemim var. Çok daha spesifik bir problem. İşte benim İç Anadolu bölgesindeki dağıtım ağında problem var. Ya da benim yaptığım makinenin işte seçiminde problemim var. Pompayla alakalı sıkıntım var gibi. Burada hocamız çok güzel bir ekip kurmuş. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben ilk kez bu kadar umutluyum yani bu projenin gelişeceğinden. Hocam şunu söyleme nezaketinde bulundu. Kardeşim şirketinizin başı ağrıyorsa da buradayız. Dişi ağrıyorsa da buradayız. Biz artık hocalarımıza sanayiyle alakalı doktora tezleri vermek istiyoruz. Bizim öğrencimiz gelsin bizim bir şirketimizin bir problemi üzerinde tez yazsın dedik. Bizim için çok arzulanan sonuçlar. Benim firmamdaki bir problemin bir doktora tezi kapsamında çalışılması çok büyük bir nimet. Hoca için de bu kadar somut bir problemin çalışılması nimet. Bu kadar ölçülebilir, bu kadar işin içerisinde bir araştırma yapması büyük bir nimet. Biz hangi üniversitede diyorsunuz? Bizim için burada bir üniversite ayrımı yok. Bütün üniversitelerimizde çalışabiliriz. Çok da keyif alırız. Konuşmamın başında da söyledim. Çağ enformasyon çağı, bilgi ne kadar üretip, ne kadar dağıtıp, ne kadar kullanabiliyorsak hepimiz için o kadar faydalı olur. Biz kendimiz adımlar atıyoruz. Görüyoruz ki üniversitelerimizin de bize karşı, işte geçtiğimiz günlerde yine e, Teknik Üniversiteden Rektör Bey geldi, sağ olsun rektör hocamızla bir, ara, bir aradaydık. İki taraf da çok hevesli. Sadece daha somut adımlar atılması gerekiyor. Yani sanayi, üniversite işbirliğinin masalarda konuşulduktan sonra kalkılan, sonuca ulaştırılmayan yapıdan kurtarılması gerekiyor. Bunun için de sanayicinin üniversiteye gidilebilir, danışılabilir bir yer olarak görmesi lazım. Biz son toplantıda bunu elde ettik. Baktık ki arkadaşlarımızın akademik camiaya sorması gereken bir sürü sorusu varmış. Burada isimler alındı, firmalar alındı, ziyaretler planlandı. Şu anda ASKON üyesi firmalar akademide, Selçuk Üniversitesi'nde, Araştırma Akademisi'nde, Araştırma Dekanlığı'nda karşılarında konunun uzmanı hocalarla beraber oturup şirketlerinin problemlerini konuşacak. Onlardan fikir alacak. İkincisi Konkordato konusu. Konya rakamlarından haberim yok. Daha doğrusu güncel rakamları bilmiyorum ama Türkiye'de en son iki bini geçmişti. Firma sayısı iki bin üç yüz otuz beş idi. Geçtiğimiz ayın sonunda. Konya'daki firma sayısını net bilmiyorum. Şimdi yanıltıcı bilgi vermeyeyim ya da içinizde bilen birisi varsa paylaşırsa sevinirim.
Çünkü meşru firmaları duyabiliyoruz. Meşru olmayan firmalardan haberimiz olmuyor. Arkadaşlardan da bir veri istemedim ama sorduğunuz iyi oldu. Ben de şu anda çok merak ettim. Arkadaşlar böyle bir veriye ulaşabiliyorsa hızlı bir şekilde sevinirim.